Ya bak ya. Yok kafana su bastı aşağı. Zeki abi geldi geçen gün.
Hangi Zeki?
Marangoz.
Ha.
Ahmet Dumantepe, Dumantepe.
Ha, Dumantepe mi geldi?
He. Yok, Dumantepe gelmedi. Akşam beraber Dumantepe.
Ha, nerede?
Emin'in orada.
Kimin?
Emin, Emin.
E, o da oradaydı.
He, o da orada.
Ha.
Amına koyayım. Komutanla beraber gelmiş.
Ha.
Böyle yapıyor. Rakıyı kaldırıyor.
Ha.
Gösteriyor bana, hadi afiyet olsun diyor. Ahmet çeksene dedim.
Bak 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 bak. Boylar nasıl?
Güzel. Üsttekiler güzel. Ahmet dedim yengeden nasıl mimar abi?
Ha.
Durum iyi mi?
İyi.
Abi o kadar.
Bir bir berabere.
Fena değil.
Abi seninki.
Benimki de doldu. Doldu doldu doldu.
Sen sayıyla dedin ya. Onun için.
Abi benim beş balık oldu da. On iki sefer beraber.
Benim on tane garanti de on tane üzerine bir şey diyemem.
Benimki de var on tane.
Var mı sende de on tane?
Var. on tane yoksa sekiz garanti.
Ama boyları da güzel oldu bak bu sefer.
Oh, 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 zor sarıyorum zor.
Aman okudum ben kudubetsiz miyim? Ufacık ufacık şunlara bak, benimkilere bak. Şu balıklara bak, usta incecik ya.
Bak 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 bak. Bak. Yuhu. Bak orta balığa bak ne biçim bak. Kuru fasulyelere devam. Evet, bir de şömeci Bülent'e mi?
He, beş yüz sefer söyledik. Demek ki paraya ihtiyacı yok adamın.
Evet arkadaşlar, böyle uzağa atıyoruz. Mümkün olduğu kadar. Ondan sonra başlıyor sallamaya. Derinliği bulup, balığın derinliğini bulup oradan devam ediyoruz. Biraz sonra girecek suyun içine. Evet, vuruş başladı gibi. Geliyor mu Türker?
Geliyor geliyor.
Doldu mu?
Bir bakalım bakalım amcaoğlu.
Bakalım bir çıkart bakalım ha.
Ne var ne var ne yok.
Üü, acayip vuruyor.
Evet. Büyük mü küçük mü? Çok çok da büyük değil ya. Ama sarı kuyruk.
Evet geliyor. Sana bak, güzel, boyları güzel ama ha. Baksana. Değil mi Selçuk? Oraya göre güzel yani.
Gayet güzel abi. Güzel, çok güzel.
Gibi valla. Geliyor mu Selçuk?
Abi geliyor evet.
Doldu mu?
Evet. Fena değil. on bir tane balık var abicim.
on bir.
Evet on bir tane.
Maşallah maşallah.
Ay maşallah valla doldurmuş hakikaten ha. <laughs> Tamam akraba, sen tavalı yaptın.
Tamam benimki bitti. Sağ ol.
Jübile yap jübile. Burada suda fark ediyor.
Amcaoğlu yazın gel burada bir denize gir, git bir de o yana gir denize. O farkı o zaman anlayacağım.
Oo. Maşallah.
Tıkır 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 acayip vuruyor.
Hop.
Evet doldu arkadaşlar, geliyor. Sarı kuyruklar. Oh oh oh, zor tarıyorum ha. Bak. Evet Selçuk rastgele.
Eyvallah abi sağ ol.
Dizdirmişsin maşallah.
Teşekkür ederim.
Çapariler kimden? Aşkından mı?
Aşkın Tunç.
<laughs>
Eline sağlık kardeşim. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Eyvallah. Hadi rastgele.
Sağ ol. Hoca işin amına koyayım.
Doldu doldu, dibe gitmiyor olta. Full.
A- harbiden full amcaoğlu.
Full mü?
Harbiden.
Bak dibe gitmiyor olta, dibe gitmiyor. Evet sarıyoruz bakalım şimdi kaç tane gelecek.
Rastgele rastgele.
Ay maşallah maşallah. Şuraya bak. <laughs>
Telefona falan. Şu alt.
Bak balığın yoğunluğunu gösteriyor işte abi. Acayip yoğun balık var. Bak orada metre de görünüyor yanında. Kaç metreden kaç metreymiş Selçuk?
Bak benim oltada kaç tane var say bakayım. <laughs>
Oltalar da görünüyor.
Gözüküyor mu olta hani burada?
Uzun uzun, uzun oltalar şunlar bak.
Bunlar olta işte.
Bunlar olta mı?
He?
Olta değil mi?
Bak senin bak benimkinde bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir tane balık var benim oltada bak.
Amına koyayım.
Bak takılmış bak bak. bak.
Ulan kendi oltasını buldu. <laughs>
Sen sana Mehmet.
Evet arkadaşlar, balıkların radarda görünüşü de şu şekilde. Gördüğünüz dipte kırmızılık var. Komple bu balık olduğu gibi. Göstereyim size şöyle. Dibin üzeri olduğu gibi balık. Evet, dolduruyoruz şu anda. Dolduruyoruz. Evet, doldu. Hay maşallah, hay maşallah.
Maşallah, ha maşallah, ha maşallah.
Çaya çorbaya doldur torbaya. Yapıştır amcaoğlu.
Yapıştırıyorum.
Kova boş kalmasın.
Aşağıyı boş bırakmayalım. Balıklar gitmesin.
Evet.
Balıklar yem var diye gitmiyor. Kaymıyor o zaman. Biliyor musun? Çaparı boş olmadı aşağısı. O da bir taktik.
Yani yakalanmadıysa güzel balık.
Evet. Selçuk kardeşim dolu geliyor dedi. Bakalım göreceğiz şimdi.
Evet.
Maşallah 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 maşallah.
Sağına dolsun.
Öh ya, şuna bak. Bir tane de bir tane de kuyruktan var.
Ha maşallah.
Ondan dolu gözüküyor.
Rastgele.
Yok ondan işte ağır şey yapıyor.
Ee,
Sağ ol abi. O yan yakalanan iki tane bir Hakan abi.
evet.
Bunlar alır.
Atıyoruz ileri. Ondan sonra başlayacağız sallamaya. Evet, mesafe evet. Şimdi başlıyor sallamaya arkadaşlar. Ondan sonra suyun içine giriyor yavaş yavaş. Evet, şimdi girdi suyun içine. Vuruşlar başladı. E, uhu, sağlam vuruyor. Şuraya bak. Gitmiyor olta diyor valla. Yuhuu. Ulan ya. Full doldu bak. Bereket sardı. Olta gitmiyor dibe.
Sigara içtirmiyor be.
Bak he?
Sigara içtirmiyor be.
Yok canım.
Vallahi şuraya bak.
Sana öyle geliyordur ya.
Vallahi. Ah ah amca.
Bak.
<laughs> Amcaoğlu hiç eksiksiz full on tane.
Hadi ya dur çekeyim seni de.
Bak. Bak tam full eksiksiz.
Evet amcaoğlu da bak şimdi full eksiksiz çekti.
Hiç bir tane boş yok.
Evet.
Hepsi dolu.
Maşallah maşallah.
Hepsi dolu.
Bakalım bana geliyor şimdi, bana nasıl geliyor bakalım. Bak bak. Bak amcaoğlu bak.
Yapıştır.
Bereketli bereketli.
Maşallah. Bir de şey hepsi sanki fabrikadan, evet.
Hep fabrikadan çıkmış gibi onlar. Sarı kuyruklar.
Abi.
Devam sarı kuyruklara. Yer dolu mu?
Vallahi dolu gibi.
He maşallah he maşallah. Bu ne be?
Güzel maşallah. Fena fena değil. O kuş şeylerin ne kuşu onlar şeyin üstündeki?
Hani
Bak üç tane, üç tane, üç tane, üç tane bak gidiyor bak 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 bak.
Kırlangıç abi bunlar işte. Deniz kırlangıcı.
Doldu doldu doldu.
Acaba.
Full çaldı full çaldı bak full. Full ooo.
Amcaoğlu sen ne yaptın ona? Dolu geliyor ha.
Benimki de doldu baksana.
Güzel güzel gidiyor.
Selçuk.
Burası da dolu efendim. O maşallah maşallah. Ama karıştırdık da yukarıyı.